Merhabalar, Baba Mutfak'ta hoş geldiniz. Aylar süren bir hasretin ardından şöyle tatlı, güzel, hoş, kıyır kıyır, kışa yakışır enfes bir kurabiye ile huzurlarınızdayım. Herkesin yorumunun farklı olduğu, farklı damaklarda farklı hitap şekilleriyle elmalı kurabiye ile huzurlarınızdayım. Haydi dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Öncelikle üç adet elmamız var. İrice elmalarımızı soymakla işe başlıyoruz. Bu arada iyisinizdir inşallah. Dediğim gibi aylar süren bir hasret yaşadık. Düğünlerimiz vardı, oğlumun sünneti. Daha sonrasında da uzunca bir hastalık dönemi geçirdim. Raporluydum, yattım. Allah'ım kimseyi yatağa bağımlı hasta etmesin. Bu şekilde sizler de iyisinizdir umarım. Evet, üç adet elmamızı soyduk. Rendemizin iri tarafıyla güzel bir şekilde rendeliyoruz. Evet. Soyduğumuz, rendelediğimiz elmalarımızın üzerine bir çay bardağı toz şekeri ekledim ve ocağa aldım. Ocakta elmalarımız suyunu bırakıp çekene kadar iyice burada iç malzememizi hazırlarken bir ayrıntı veriyorum. Püf noktası, iyice suyumuzu çektiriyoruz. Daha sonrasında da üç yemek kaşığı ince dövülmüş ceviz ve bir tatlı kaşığına yakın tarçın ekliyorum efendim. Evet. Ve iyice çektirdiğim iç malzememi, suyunu böyle güzel kıvamlı bir şekilde çektirdiğim, helva kıvamına getirdiğim iç malzememi ocaktan alıp başka bir kaba aktarıyorum. Bu arada hamurunu hazırlamaya başladım. Hamurumuz için yüz yirmi beş gram tereyağı veyahut da margarin, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı mısır nişastası. Malzemelerimin tamamını karıştırma kabıma alıyorum. Bir paket vanilya ve malzemelerimi krema kıvamına gelene kadar elimin sıcaklığıyla güzelce yoğuruyorum efendim.
Evet, üzerine bir tepeli çay kaşığıyla kabartma tozu ekledim ve iki yüz milimlik bir su bardağı ölçüsüyle şu şekilde ikinci su bardağı unumu ekledim. Totalde dört su bardağı undan bir parmak eksik ilk etapta un koydum. Bu arada dediğim gibi elmalı kurabiyenin hamuru farklı farklı. Yani herkesin tarifi kendine özel. Ee, unun yanı sıra nişastayı kıyırlık katması için koydum fakat e, açmaya başladığımda hamurumun kırıldığını gördüm. Evet, mutfakta çareler tükenmez. Ve ileride böyle küçük bir numarayla sizin başta koyabileceğiniz, hatta yarım çay bardağına kadar koyabileceğiniz ekstrem bir malzeme daha kattım. Süt ilave ettim efendim. Onu da göreceksiniz. Evet, şöyle üç yemek kaşığı kadar sütü hamuruma ilave ettim ve yine üzerine burada, çünkü bu hamurumuzu e, böyle çok yumuşak bir kıvama getirecek. Yine çalışması zor olacak. Şöyle yarım çay, yarım su bardağından biraz az un ekledim. iki yemek kaşığı kadar. Kırılgan bir hamur istedim. Fakat e, sütü katmadan önce maalesef şekil veremedim. Dediğim gibi mutfakta çareler tükenmez. Deneme yanılma yoluyla sizler de bu şekilde hamurunuzu ne kadar kolay işleyecekseniz malzemelerinizi artırıp azaltabilirsiniz. Ekleyebilirsiniz. Evet. Benim böyle bir bıçağım vardı. Bu havuç doğradığımız, e, sebze doğradığım bir bıçak. O bıçağın böyle yüz yardımıyla gördüğünüz gibi kurabiyelerime tırtıl şekli vermeye çalıştım. Sizler istediğiniz şekilleri, istediğiniz şekillerde yine elmalı kurabiyelerinizi gönlünüze göre hazırlayabilirsiniz.
İnanın kıyır kıyır lezzetli, içindeki o ceviziyle, tarçınıyla, dış hamurunun kıyırlığıyla enfes bir kurabiye oldu. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Çocuklarınızın çok seveceği türde, eğlenceli çalışma stiliyle mutfakta dediğim gibi keyifli zaman geçirmek isteyenler için birebir bir yöntem, terapi gibi. Evet, dolu dolu bir çay kaşığı iç malzemesi koyduktan sonra gördüğünüz gibi kurabiyelerimi silindir şeklinde kapatıyorum. Şekil vermesi çok kolay. Bu şekilde bir tepsi kurabiyem çıktı bütün malzemelerimden. Minimal tutuyorum sizler için malzemeleri ve alt üst fanlı ayarda yüz altmış derecede yirmi dakika pişirdim kurabiyelerimi ve üzerine pudra şekeri serpiyorum. Başka güzel lezzetlerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yavaş yavaş büyüyoruz. Sizlerle birlikte daha birçok güzel lezzete imza atacağız. Tekrar görüşünceye dek kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Baba Mutfaktayla kalın. Hoşça kalın.